Merhaba takipçilerimiz. Ee, mantar zevkiyle İzmit Barajı'ndayız. Çok güzel bir baraj. Ee, İzmit Tahtalı Barajı burası. Burada aynalı ve İsrail sazanı çıkıyor. İsrail sazanları da bayağı iyi. Aynalılar gerçekten güzel. Ufakları büyükleri biz salıyoruz. Yakala sal tekniğiyle güzel ve eğlenceli avımız oluyor. Ee, avımız devamı videolarla devam edeceğiz. Takipte kalınız.
İbrahim seninkine vuruyor.
Şu anda mantarlarımız burada. Dipler oralarda. Bu zamana kadar iyi balıklar aldık. Şimdi bakalım. Size videoda göstermek için mantar çekiyoruz. Bekliyoruz.
Baba ben tutayım.
Evet, Tahtalı Barajı'ndayız. İzmit Tahtalı Barajı. Mantar zevkine devam ediyoruz.
Değil mi?
Gençlerle balık zevki yapıyoruz. Gençleri de çek arkadaşları. Mantarımız orada deli gibi çıldırmış vaziyette. Artık ne gelecek bilgimiz yok. Ama şu anda gidiyor geliyor. Evet, arkadaşa veriyoruz. Al arkadaş. Bakalım küçük arkadaşımız ne çekecek. Hadi çek bakalım. Çek. Çek çek, gidiyor mu?
Çek, çek.
Balık da gitti.
Balık gitti.
Çek bakalım ne gelecek. Ağır mı?
Aa, şey.
Dur yavaş, dur bakalım. Dur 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 dur. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Ben de ben de tamam.
Poz verin, poz verin balıklarla. Bunlar ne? Aynalı yavrusu. Ama ama ekrana bakın, ekrana. Mert.
Buraya bakın bakayım.
Bakın ikisi benim balığım. İkisini ben yakaladım.
Ne yapıyoruz bunları gençler?
Sonra bunları salıyorum.
Zarar vermeden suya salıyoruz. Hemen verin, hemen salalım. Tamam tamam, bırak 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 bırak.
Ay yapma. Baba.
Heh, tamam kapat.
Birini, birini.
Yavaş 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 suya sal.
Evet gençler, şöyle yavaş yavaş gelin. Bırakın.
Suya yavaş yavaş bırakın. Atmayın.
Balım benim. Görüşürüz.
Atmayın tersi.
Az önce yakaladığımız iki aynalı yavruyu bırakıyoruz.
Bu şeylerden bir tanesini çok at gelsene Eren.
Hadi salın gençler.
Sal, bırak bırak. E, hadi hadi Ömer, bırakın. Bırakın.
Mert oraya bırak.
Evet, saldık.
Evet.
Güle
Benimki daha güzel.
Genç nesile yakala bırak
güle.
Gördün mü benimki?
taktiğiyle.
Hadi rastgele.
Gidiyor gidiyor gidiyor, bak bak. Bak mantara bak bak. İşte mantar zevki bu. Ne yapıyoruz? Sakarya'da mantar zevki yazıyoruz. YouTube kanalımızdan deliksiz vaziyette zevkle yaşıyorsunuz. Bakar mısınız mantara? Burası neresi? Tahtalı Barajı. Çeker misin Tahtalı Barajı'nı güzelce? Burası Tahtalı Barajı. Ve mantarımız şu anda suyun altında oynuyor. Ya büyük bir aynalı ya da bir İsrail sazanı veya daha deminki gibi bir tane yavru bir aynalı da olabilir. Çok güzel bir şekilde oynatıyoruz. Artık çekelim değil mi?
Hadi çekelim bakalım neymiş.
Uh, güzel geliyor. Biraz gezdirelim.
Oo, ne bu? Bayağı iyiymiş.
Yavru ya.
Herhalde yavrum ama. Ha. Oo. <laughs> Evet. Evet. Tahtalı Barajı'nda bir balığımız daha oldu. Size dediğimiz gibi. Biz balıkçıyız. Yakala sarılık yaparız. Balık gitti derine. Evet. Oh. Oh. İyi. İyi balık.
Çek bakalım neymiş görelim.
Valla aynalı herhalde ya da kendinden yavaş yavaş getiriyoruz. Bakalım bir. Oo, iki tane. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, iki tane. Ufaklar ama tabii bunları ufak büyük fark etmez bir şey. Salacağız. <laughs> İyi gidiyorlar ama. Oh. Kardeş kardeş dedik ya size bir aynalı bir İsrail diye. İşte size örneği. Oltada bir aynalı bir İsrail var ama iyi vuruyorlar. Ufaklar ama. Bak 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 bak, bak nasıl gidiyor. Bak bak. Aha. Oo. Evet. Ay, ay, ay maşallah düştü. Aha, İsrail'imiz düştü.
Evet.
Aynalı duruyor burada. İsrail de şuralarda bir yere düştü. Şurada. Bakın.
Daha gitmedi ama.
Göt göt. Aa bak gitti İsrail.
Yok, gitmedi.
Gitmedi, hala orada.
Gitmedi.
Bakın. Evet, hala gitmedi.
Saklanıyor herhalde orada.
Evet. Efendim. Çek çek.
Çekiyorum. Evet.
Çekiyor musun? Bak kıyıda balığımız. Bak gitti.
Hop gitti.
<laughs>
<laughs> Kaçtı.
Çok yaklaştı orada.
Dumanı da geldi. Evet.
Zaten
Korktu.
Bu seferki gerçekten ee, vurgulu vurgulu.
salacaktık.
Bakalım neymiş.
Erencim senin için salıyorum. Erencim bu seferki gerçekten ee, hani sizinki gibi olmasa da benimki de biraz büyük galiba. Her ne kadar sizin kadar uğraşmasam da sizin kadar büyüğünü yakaladım galiba bu sefer. Çekiyorum. Allah'ın izniyle bakalım ne gelecek. Zorlamayalım hayvanı.
Oho.
İsrail herhalde.
Evet.
İsrail sazanı.